Eğer bize destek olmak istiyorsanız videolarımızın açıklama kısmında bulunan, eğer halihazırda bir üyeliğiniz yok ise Oyuneks'e buradaki linkten kayıt olarak veya bir üyeliğiniz var ise HexPfarm kullanıcı adını aldığınızda Oyuneks'e giriş yapıp ardından referans sistemi ve buradaki dahil olmak istediğiniz referans kodunu giriniz kısmına HexPfarm yazıp bunu onaylayarak bize yaptığınız her alışverişten destek sağlayabilirsiniz. Eğer siz de kanala destek olmak istiyorsanız bir dakikanızı ayırıp bu işlemi yaparsanız çok mutlu olurum. Haydi videomuza geçelim. Merhaba arkadaşlar, HexPfarm kanalının yepyeni bir Troll Kaptan videosuna hoş geldiniz. Bugün 7. günümüz. Normalde 7 günde bitireceğimi söylemiştim. Bitirir miyim çok emin değilim. Bu itemi almak istiyorum. Yani biliyorsunuz STR Priest serisine başlayacağız. Daha önce çıkarmadım mı kardeşim? Çıkarttık ama onu sattık yani. Zamanla çok zaman geçti. Baktım kullanmıyorum, dedim satayım, boşta beklemesin. Velhasıl kelam bunu tekrar çıkartma peşindeyiz. Belki de bugün drop'u alarak bitiririz. Ne güzel olur. Bir haftalık seri bitirmiş oluruz. Belki de 7-8 hani video olarak atmasam bile bu itemi çıkarmaya çalışacağım. En azından bir 3-4 gün daha deneyeceğim. Belki toplu bir şekilde atarım videoyu sonrasında merak edenler adına. Evet, geçelim videomuza. Geçen bölüm çok aşırı zararda bitirmiştik. Maksimum zarar elde ettiğimiz günde 23 zararla falan kapattık. Umarım bugün öyle bir gün olmaz. Umarım bugün mutlulukla artık tamam oldu bu iş dediğimiz bir gün olur. Evet, geçelim videomuza. Bir sonraki girdiğimde umarım güzel bir haberle girmiş olurum. Keyifli seyirler. Arkadaşlar farmımızın bitmesine 4 saat kaldı 7. günde. Fakat <laughs> çantayı açtığımda yine şöyle bir manzarayla karşılaştım. Bugün tesadüf, diğeri de bugün mü olmuş çok emin değilim. Yani bugün arda arda böyle gelmeye başladı. Birlikte bakalım. Hadi şunun bir tanesi bizi kurtarsın ya. O heyecanı birlikte yaşayalım istiyorum. Şöyle abi Clever Axe, Clever Axe. Bu da Battle Mace mi yoksa? Yok, bu da artı bir Lars. <laughs> Abi çok gösteriyor, bir türlü hiçbir şey gelmiyor. Bakalım. Neyse inşallah olacak. Az kaldı. Sonunda 20 saati bitirdik. <laughs> Aslında 20 saati bitireli yaklaşık 3 gün oluyor. 3 gündür çocuklarım ve ben biraz rahatsızdık. O nedenle videonun kapanışını bile yapamadım, öyle söyleyeyim size. Gerçekten hiç bilgisayarın başına oturup işte bir iş yapabilecek durumda değildim. Çok şükür atlattık her şeyi. Bir sıkıntımız yok. İyileştik. Bu arada herkes hasta herhalde bildiğim kadarıyla. Muhtemelen sizlerde de vardır aynı durumda olan. Abi dikkat edin kendinize. Çok sıkıntılı bir hastalık var. Grip midir nedir bilmiyorum artık ama bayağı böyle kötüydük. Neyse velhasıl kelam 7. günümüzde olumsuz bir şekilde tamamladık. Şöyle iki tane MS'miz mevcut. MS ne zamandır atmıyordu. Şunlara hızlıca bir gireyim. Umarım bir tane bir drop olur da gösteririm. Bayağı da drop alamıyoruz. X'imizi görüyorsunuz %58'lere düştük. Biz bu herhalde Smite diyorum bak, ağzımda smite çıktı. Artık bu item satılacak, satılmak üzere az kaldı. Bu ara dilimde smite çok fazla. Large Breaker alana kadar herhalde 78 level'e düşeceğiz ama hiç problem yok. Ben şu MS'lere bir gireyim. Geleyim tekrar görüşürüz.
Evet, 2 MS'ye girdik. Bir tane kırdırmalık bir takı aldık. Onu da hemen tabloya ekledim. 3.5M şeklinde. Evet, slot sayılarımız standart. Coin'de 17 aldık. 500k materyal. 500k'dan 2 tane shell drop'umuz var. 3.5M'de gelirimiz takıdan aldık bir tane 21M. Masraflarda dünün aynısı birebir. Zararımız 20M 800k bugün. Yani biraz açıkçası hem motivasyon düşüyor hem umursamıyorum. Nasıl oluyor? Yani şöyle ki slot zarar yazıyor. Yaklaşık 7 gün oldu. Bir gün sadece bir kar yazdık. Hadi o bir gün diğer günü kurtardı. 6 gün boyunca, 5 gün boyunca ya burada şu an 1 GB zararımız var. Ama biliyorsunuz ki buradan bir drop almak bizi ciddi anlamda bir kâra sokacak. O yüzden de hani o beni biraz motivasyon kaynağı olarak kullanabiliyorum onu. Velhasıl kelam, umarım, yani ben bu seriyi normalde 7 gün planlamıştım ama 7 günde bırakmayacağım. Çünkü YouTube'daki yorumlardan da gördüğüm kadarıyla herkes sağ olsun destekle arkamda, bu drop'u almadan buradan gitmeyelim diye. Açıkçası bir slotum daha var çekmek istediğim Large Breaker'la ilgili. Daha önce çekmiştik biliyorsunuz, Büyük Doom Soldier vardı. Ondan da öyle bir beklenti içine girmiştim ama önce buradan bunu almak istiyorum. Şu Smite Hammer'ı satmadan önce Large Breaker'ımızı koyalım diye planlıyorum. Kısmet bakalım, inşallah çok bizi yormadan, bıktırmadan, yani 7 günde bıktık mı bıkmadık. Umarım daha da bizi bıktırma aşamasına getirmeden bu drop'u bize verir. Biz de rahatlıkla artık kendi almış olduğumuz drop'umuzla yeni serimize başlarız diyelim. Evet, buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Konuşamadım. Bir sonraki günde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın diyorum.